Mücadelenin ardından yanımda günün başarılı ismi Ozan Erkmen'le birlikteyiz. Ozan abi, öncelikle tebrik ederim. Bugün harika bir mücadele seyrettirdiniz. Uzun bir süre mücadeleyi geride tamamladınız ama GİB Teknoloji son anlarda geri dönmeyi başardı. Adınızı bir üst tura yazdırmayı başardınız. Sizleri bir kez daha kutlamak istiyorum. Maç hakkındaki görüşlerini alacağım.
Ya maça çok iyi başladık. Zaten top oynamaya çalıştık. Golü yedik. Ama kopmadık. Oynamaya devam ettik. Yetenekli bir oyuncu grubumuz var.
Kesinlikle öyle.
Farklı bir formasyon denedik bugün. İkiliden üçlüye dönmeyi. Bunlar olacak. Geride düşeceğiz. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Çok centilmence bir mücadele oldu. Onlar da güzel bir mücadele etti. Teşekkür ediyorum onlara da. İlerleyen turlarda yolumuz var. Bu maçın galibi Meteksan maçının galibi sonra Aselsan. Yol zorlu. Bu grubu kullanarak gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Çünkü artık yol kazasına yer yok. Çeyrek finalde olmadığı yerler.
Hatanın telafi olmayacak yerlerdeyiz.
Çeyrek finaldeyiz. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Centilmenliği bırakmadan mücadelemizi vereceğiz. Gidebildiğimiz yere gideceğiz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz abi. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bütün takımımıza tebrik ederim. Önceki sonraki turlarda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben de sizlere başarılar dileyim. Ozan abi, öncelikle GİB Teknoloji ardından sana kalan maçlarda başarılar. Günün son mücadelesinde görüşmek üzere.